Geldiğimiz bu 21. yüzyılda Jina Mahsa Amini'nin bir tutam saçıyla başlayan ve jin jiyan azadî sloganıyla dünyanın dört bir yanına yayılan ve sembolleşen mücadelesinden aldığımız ilhamla ülkemizde, coğrafyamızda ve dünyamızda gerçekleşen doğa, kadın, insan ve yaşam kırımıyla ilgili kadınlar olarak 21. yüzyıldan aldığımız ilhamla bu yüzyılın kadınların yüzyılı olacağını dillendirmek, söylemek ve haykırmak istiyoruz. Başlattığımız çalışmamız aslında kadınların yürüttüğü varlık mücadelesinin, coğrafyamızda kadınların halkımıza, ulusumuza, kimliğimize, doğamıza karşı gerçekleştirilen bütün eril egemen iktidarcı zihniyete karşı bir direniş, bir varoluş ve bir yeniden ayaklanış mücadelesi olarak dillendirmek gerekiyor.
6 aylık yani 8 Mart'a kadar başlatmış olduğu bir kampanya var. Yani bu kampanya aslında kadınlar ve gençlerin toplumdaki öncü rolünü daha başat kıldığı bir kampanya. Bu kampanyayla beraber aslında kadınlar yine toplumda öncü rolünü, misyonunu oynayacak. Bu anlamda yine kadınlar elde ettiği sokak, mahallelerde olacak daha çok. Kadınlar buna karşı bir bilinç yaratma, aslında bu saldırılara bir direnişle cevap verme durumunu geliştiriyor. Bizler buna karşı mahallelerde, sokaklarda, üniversitelerde, okullarda, iş yerlerinde, fabrikalarda kadınlarla bir <clears throat> araya geleceğiz. Bu anlamda bir bilinç yaratma durumu geliştireceğiz.